Evet arkadaşlar, biz şimdi markete geldik ve kırmızı renk olan her şeyi sepetimize atacağız. Tamam mı? Hayır, o kırmızı renk değil ki. Gel bakalım. Gel.
Kırmızı.
Kırmızı renk olan her şeyi sepetimize atacağız. Yok, o da kırmızı değil. Gel. Şuradan. Şuradan.
Anne kırmızı.
Dur. Burada herhalde. Evet. Kırmızı. Seç bakalım Buğra kırmızı. Evet, kırmızı renk. Hadi bak. Evet, atıyoruz kırmızı renk.
Koy bak. Koy bak.
Ama o da kırmızı değil. Bak, kırmızı renk olacak.
Anne şu kırmızı.
Evet.
Anne şuradaki kırmızı.
Evet, o da olabilir belki.
Tamam.
Tamam, o da olabilir. Hadi gel bakalım. Büyük şeylere bakalım. Gel.
Tamam.
Gel, dur.
Buradan.
Gel bakalım.
Anne buradan bakmıyorsun. Anne gel sakız soluna gidelim.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Anne sakız soluna gidelim mi?
Evet, kırmızı renk. Buğra, kırmızı renk.
Yok. Yok anne buradan.
Dur, bekle. Evet. Hadi gel.
Anne şu kırmızı bak, şu kırmızı.
Aha. Buğra.
Anne şu kırmızı.
Evet. Şunlar da kırmızı.
Ya bu kırmızı ne?
Heh.
Anne şu. Şu kırmızı bak.
Evet, gel şuradan bakalım. Gel.
Anne şu da kırmızı.
Gel, gel, gel. Gel. Evet, buradan bak bakalım. Kırmızı. Hayır. Kırmızı anneciğim, kırmızı. Sen kırmızı renk. Evet, al hadi onları. Evet, sepetimize at bakalım. Evet, onları sepetimize at.
Anne pembe ondan.
Hadi. Evet Buğra, bu da kırmızı.
Anne.
Şundan da atarım. Heh.
Anne bir tane.
Heh. Hadi bakalım.
Anne şunu. Anne şunlar.
Tamam, onlar da olur. Gel bakalım.
Anne
Şuraya bakalım.
Anne anne şu kırmızı bak. Şu kırmızı.
Yok, hayır, gel. Buğra. Şunda da kırmızı var. Bu da olabilir.
Tamam.
Yani. Neyse, atalım. Hadi bakalım.
Anne ben şöyle bunu tutmak Seni geri sepetine takipte.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Aa, anne
Kırmızı başka ne bulacağız bakalım. Hadi gel. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Gel, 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 gel. Gel şuraya bakalım bir de.
burada kırmızı yok hiç.
Bakacağız.
Bunlar var sadece.
Gel bakacağız ya. Yürü bakalım. Gel. Gel.
Coca-Cola.
Hadi bakalım. Kırmızı ne bulacağız başka? Hayır, o kırmızı mı? Kırmızı dedik ya.
Anne şu kırmızı.
Hayır, o da kırmızı değil. Ama bak bu kırmızı.
Evet.
Evet, bak bu olabilir.
Tamam. Aa, anne, anne dur.
Tamam. Evet.
Anne dur. Kırmızı olan var.
Kırmızı, kırmızı.
Anne bir dur. Anne, ay şu kırmızı var. Şuradaki şey kırmızı ama.
Evet, onda da kırmızı var. Neyse, tamam, bunu da atalım hadi.
Tamam.
Tamam.
Dur, dur.
Evet, başka?
Dur bir daha alalım.
Heh.
Aa, burada bazı oyuncaklar var. Burada şey.
Neyse, gel başka yere bakalım. Hadi bakalım, gel.
Anne kırmızı buldum bir dur.
Gel.
Anne kırmızı buldum bir dur.
Tamam, başka yere bakalım, gel.
Anne buraya gel. Çabuk, çabuk, çabuk.
Bak.
Bak şu kırmızı, şu kırmızı.
Bakayım, gel.
Şurada.
Tamam, neyse onu almayacağız, gel.
Tamam.
Aha Buğra, piyano da kırmızı, gördün mü?
Olur.
Heh.
Bunu da alalım.
Bunu da koyalım.
Anne, anne konuş.
Kılıç da mı varmış?
Evet ama turuncu.
Wow.
Aa, anne şunu alalım mı?
Yok, gel başka yere bakalım hadi.
Anne, anne. Ay.
Yok yok, gel başka yere bakıyoruz, hadi gel.
Anne.
Gel. Hadi gidelim başka yere.
Anne sakız sola gidelim mi sakız?
Tamam, gel şuradan gidiyoruz herhalde oraya.
Yok, yok burada.
Gel. Gel gel, yok düz yürü, düz yürü, düz yürü. Yürü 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 yürü. Düz yürü, düz yürü. Yürü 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 yürü. Arkadaşlar biz kırmızı almak istediklerimizi sepete atıyoruz. Evet.
Buradan.
Buradan mı?
Evet.
Tamam, gidelim bakalım. Dur Buğra. Gel. Hayır, o kırmızı değil ki.
Neyse Buğra, bu kadar yeter. Bu kadar yeterli bence. Bence bu kadar aldıklarımız yeterli.
Hayır yetmez. Yetmez anne.
Ama yeterli zaten. Çok şey aldık.
Ya anne.
Ama çok şey aldık zaten.
Tamam bir tane alacağız. Bir tane kaldı.
Tamam bir tane daha. Tamam bir tane daha.
Buradan niye sakız alalım da?
Gel.
Anne bak. Anne bak şuradan.
Gel. Aa evet, o da olabilir. Tamam. Evet, bunu da koyalım.
Anne bu ikisini istiyorum ben bunun da.
Tamam hadi bakalım.
İkisini açayım.
Tamam hadi. Hadi el salla arkadaşlar, bizim işimiz bitti. Biz kasaya gidiyoruz.
Evet.
<laughs>